Selamlar, bugün otobüs simülatör oynayacağız. Yeni şeyler geldi. Mesela Ultimate bedava oldu. Online bedava oldu mesela. Ondan sonra yeni şeyler geldi. Size göstereyim garajdan. Otobüslerim. Ben bunu biraz oynadım. İki otobüs aldım. Bir oyunun ilk baştaki, bir de bu 50 binlik bir otobüs. Özelleştirme geldi. Bakın, skinleri açmak için para istiyor. Tekerleklerden lastik, jant var. Tekerlekleri ben çok görmüyorum. Benim için önemli değil. Çünkü ben içten oynuyorum. İçten gözüken boya dışarıdan gözüküyor ama olsun. Işıklar kapalı. Ondan sonra kombit mesela bu. Mesela buraya iPhone taktıracağım. Evet. Koltuklar şöyle kırmızı bir şey aldım. Güzel gibi. Bunu almadım. Korna seslerinden güzel bir şey aldım, size göstereyim. Bu muydu? Yok, bu değildi. Buydu. Online girip milleti bununla trolleyeceğim. Diğerleri diyeceğim. LED ekranla üst LED şeyi. Onu da alacağım, merak etmeyin. Yani 3000 para kazanacağım. Neyse o zaman sefer. Tamam. 17. Saat. Tamam, 15. Bir dakika, ben iş yok, tamam, sonra deneriz. Karlı bölümleri, bir de yağmurluyu. Yağmurluyu falan diğer bölümlerde deneriz. Ben yeme şimdi bununla bu, bir de su vereceğim. İçecek vermeyeceğim <laughs> maalesef. Daha buralar hiç açılmıyor. Koskocaman Türkiye. Ben sadece buradan buraya gidebiliyorum, evet. Neyse. Biletleri onayla, saati onayla, yemekleri onayla. Saati de onayla. Onayla. Tamam. Şimdi onayla diyorum. Benim şoför aldığım gidiş dönüş. Al bakayım. Tabii ki benim adama kötü olanı veriyorum. Neyse, ben bunu hemen hızlandırayım. Evet, benim adam sefere başladı. İki kere gidip geliyor. İki kere yapıyor. Tamam. Şimdi kendimize yapalım. Açık hava.
Benimki lüks olduğu için yok, o pahalıya geliyor, boşver. Lan bunu kabul et. 15 açık hava 15 olsun. Tamam. Başlayalım. Ben böyle yapıyorum. İkimiz birden oluyor. Neyse hadi sürelim. Neyse başladık. Benimki 800 lira, 800 para geliyor bana. Çarpı 2 verse yani 1900 falan geliyor sanırım. 1800 falan. Neyse. Arabamız da kirli. Bakın. Tabii ki bunu yıkatacağız. Yıkatmayı da benzinlikten en son yıkayacağız. Bakın bu arada ben Wi-Fi'yi açayım. Bunu açayım. Klima. Şöyle soğuğu açalım. Radyoda klasik müzik. Neyse biz bunu kapatalım. Telif falan yeriz durduk yere. O yüzden bunu kapatacağım. Ya da bu sefer müzik yok.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Dur lan açalım şunu. Atla diyeceğim burayı. Otobüsler leş gibi olmuş be. Bu arada insanlara yemek verdim mi?
Rota oluşturuldu.
Yani şuradaki bakın mutluluk ve yemek doluyor. Mesela mutluluk çarptım mı gidiyor falan. Bir de mesela bagajı açık falan bırakırsanız bakın unutuyordum. Öyle bırakırsanız falan 5 falan gidiyor. Çok iyi yapmak için 90'dan düşmeyeceksiniz. Ama 90'dan düşerseniz 4 yıldız. Araba niye hala yeşil lan?
Rota oluşturuldu.
Çakmayak durduk yere. Bir dakika şunu bir kapatayım. Tamam. Ben biraz kötü sürüyor olabilirim. Merak, bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Bazıları da şey diyor. Bilmem daha iyi otobüs falan diyor. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan? Şurada 50 binlik şey almışım. 50 binlik otobüs almışım. Wi-Fi almışım. Şey almışım. Her şey var. Bir tek tuvalet yok. O da tuvalette. Yani otobüste tuvalet olmaz. Ona rağmen tuvalet yok mu diyorlar. Mağazadan satın alabilin diyor ama tam nereden bilmiyorum yani, ben çok bir yer göremedim. Belki özelleştirmede falan.
Vardır. Kasıyor oyun. Bak hala diyor. Lan he övme lan bizi valla. Bizi övüyor şurada. Ben biraz oyunu şeyine göre oynamıyorum. Kuralına göre oynamıyorum. Dediğim milletin yanlardan geçiyorum çaka çaka. Bakın. Mesela böyle bir şey oldu ya. Çekici diye bir şey var. Böyle çekici geldi. Aldı beni. Dümdüz yol. Kimse yok. Hadi görüşürüz. Yanlışlıkla şeyi açtık. Dur kapa. Bakın dümdüz yol. Bu da bir taktiktir. Adama çarpmadan interneti açar mısın? Kanka bu internet değil mi? Bu internet değil mi ya? Ben internet diye biliyorum da sen ne biliyorsun? Sizin yüzünüzden yola dikkatimi veremiyorum. Sonra çarpıyorum ya. Tuvalet. Otobüste tuvalet mi olur lan? Vallahi otobüste tuvalet mi olurmuş ya? Yol şeyi buradan geç diyor.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkacakmışız. Biraz yavaşlamamız gerek. Zaten oyunum kasıyor. Burada ben her türlü vuracağım biliyorum. Evet. Biliyorum ya vuracağımı. Bakın bakın. Niye vuruyorum? Yeter lan, vurmayacağım yeter. Daha 178 kilometre var. Ben bu yemeğe vererek en fazla ya 2 ya da 3 kere yemek verebiliyorum yani. Çok çarparsak çok iyi alamam. Araba leş gibi, böyle pislik de ben sevmiyorum. Ama yani her zaman bir gerekiyor. Her zaman illa yıkatacağım bunu. Dur bakayım. Seni geçeyim. Bu arada 2-3 tane şey var bakın. Solda iPhone var ve bakın sağda Türk bayrağı var. En sağda. Üçgen şeklinde. Şu an gözükmüyor. Bakın. Allah. Size göstermek için gitti. 90 oldu. Tabii. Kemerlerini herhalde bağlayacağım lan. İnsanlar kemerini bağlasın diye böyle yapmak gerekir mi? Gerekmez. Evet. Sakın yapmayın. Ama bu oyunda ben yaparım. Kemerleri bağlayın, yoksa böyle manyak bir adamla karşılaşırsınız. İşte. O yüzden kemerlerinizi bağlayın bence.
Size bir sesleneyim lan. Kapanan radyoyu. Hareket saati gelmiştir mi desem size? Neyse bunu diyeyim.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurlarımız daima hizmetinizde olacaktır.
Ulan yolculuk bitti diyeceğim. Yolculuk bitti. Herkesi bırakıyorum.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Hadi görüşürüz.
Esenlikler dileriz.
Hadi sen geldiniz, hadi görüşürüz. Siz burada kalın. Lan şaka yaptım. Ne yolculuk bitmesi? Daha 130 kilometre var. Neyse devam. Sağa dönün diyor birazdan. Turn right. Turn right, turn right, turn right. Turn left, turn right mi neyse. Bakın çakacağım. Aa tamam, yanlarda şey yoksa ben çakmam. Bir anda çakıyormuşum. Yok çarpma. Çekil lan adam. Online'a girseydik ya. Millet böyle trolleyeceğim. Online'da millet trolleme videosu da gelecek bu arada. Yani böyle yaparak herkes sürekli ses çıkartacağım. Sürekli böyle yapacağım millete. Ben bile gıcık olacağım artık ama yapacak bir şey yok. Niye böyle oldu? Tamam. Yaklaşık 50 kilometre sonra falan benzinlik. Benzinimiz yetiyor. Biraz bitiyor olabilir ama polise çarpmayalım da ceza yeriz. Polise çarpacağım ama duvara çarpayım daha iyi. Ceza yemeyek şimdi. Polis bey şimdi oradan geçerken bana bir şey... Bu arada yol çok doluysa bu arada çekiciyi çağırırım, beni götürsün. Polis bey bak sizi var ya. Gidin lan. Yürü polis. Polise bak ya. Otobüste tuvalet mi olur lan? Çakarım ha kafana. Sana ne lan, istersem çarparım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Al yemez. Yiyin bir şey demeyin. %92.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Lan. Lan. Neden o kadar az verdi? Lan polis bak.
Afiyet olsun.
Senin yüzünden hep çarpıyorum zaten. Oğlum arabası da hızlı lan. Benden polis olasın milleti götürsem. Ama da yani çok kişi yok. O kadar kişi gelemez yani.
Neyse hadi çekil git. Ben şu benzinliğe gireyim. Benzin doldurmayacağım kardeş. Boşa para gitmesin şirketten. Burayı park etmeden önce kameramızı şöyle bir düzenleyelim. Ben bir yıkatayım geliyorum. Evet. Biraz uğraştım. Ama sonunda temizleyebildik. Bakın pırıl pırıl. Her geldiğimde böyle benzinliğe girip temizlemek gerek. Ya her seferde ya da iki seferde bir. Tamam az kaldı. Millet mutlu mu? Tamam. Lan ne görsün işaretten bu otobüste? Vallahi bunlar mal ya. Modifiyemizi de edeceğiz. Benim işçinin işini bitirmesine de bekleyeceğim. Para yetmezse 10.000 para gerek şu an bize. Yani yetene kadar beklerim. Burada hem yemek hem şey var. Şimdi buraya girdim mi para bize gene gelecek. Tabii bir de pahalı bir şey yerlerse, hamburger falan verirse biz yani biteriz. Dönüş. Allah. Bir dakika. Ben şu dönüşü bir atlatayım. Çarpmadan ben geliyorum. Bu arada bayağı çarptık. Büyük ihtimalle 3 yıldız alamayacağız. 3 yıldız alamayacağız. Evet. Yemek yesinler belki olur.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bakayım. 85. O kadar çarptım ki yani 85 ama çok da yemek olmuyor ya.
Koltuklarınızı duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Ucuz bir şey veriyorum ya.
Afiyet olsun.
Mutluluk çok çok. Ne öküz gibi geçiyorum ben, kafana çakacağım ha. Garson gelsin bir daha belki veririz. Verebiliyorsak. Ne? Ne diyorum lan? Neyse. Evet %50. Benzinimiz bitti neredeyse. Dur lan. Yemek dağıtıyorsan dağıt.
Dağıtamıyorum. Allah belanı. Senin gibi adamım ben. Mal ya. Çakar çakar. Yeter lan. Zaten hasarımız yeterince gitti.
Varış noktasına ulaştınız. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bunlara yemek ver. Tüm ekran bitmiş mi?
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Neyse. 2 yıl, bence 4 yıldız bile alamayız ya.
Afiyet olsun.
Millet yemeden indirdik. Bu arada şunları kapatak da boşa gitmesin lan. Tamam. Kaç? 700, 900 para gitmiş. 600 para gelmiş. Evet, 2 kat geldi. Çok iyi. Nasıl lan? Nasıl 5 yıldız oldu? Reklam ne alaka? Bu ne lan? Adam kesiyorlar. Diken var. Kesiyor. Hayır. Kesme. Allah. <laughs> Niye kestin? Ben olsam yapardım. Allah, oralara girme, oralara girme şimdi. Neyse, bir şeyler oldu. Oğlum oyun yüklendi. Param vermezsen. Sakın. Tamamlanmamış Seferhan deme. Sakın. Hadi. Hadi be. Hadi. Tamam. Ver parayı lütfen. Uy arabaya bak. Uy. Kaç lan? Gelmiş, tamam. Şimdi şuradan da bir para gelir. Evet. Bu daha yolculuğu bitirememiş. 20 dakika mı? Uy. Yani adam bekleyemezdik. Evet. O yüzden iyi oldu. O zaman gelin garaj diyelim. Otobüslerim. Diğer adamınkini hiç uğraşmayacağım. O zaman hadi. Ne? Diğerleri. LED ekran. Bu. Bunun şeyini değiştiremiyorum lan. Plaka adamın dibiyiz. Yok, ona gerek yok. Tamam o zaman. Bakın içine bakın be arabanın. O zaman neyse. Bye bye bye.